Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu Bluetooth kulaklık ile telefon eşleştirmesi yapmak. Evet, internetten N11 üzerinden almış olduğum bir kulaklık, Bluetooth kulaklık. Bunu telefonla eşleştirmek için şu şekilde Bluetooth açıyorum telefon üzerinden. Gördüğünüz gibi. Evet, şu an Bluetooth kulaklık görünmüyor. Bu Bluetooth kulaklığın markası F910. Şu şekilde Bluetooth kulaklığa uzun olarak basıyorum. Evet, bu basma esnasında Bluetooth kulaklık kırmızı mavi ışık seri bir şekilde yanıp sönüyor. Bu yanıp sönme esnasında Bluetooth açılmış oluyor. Şuradan telefondan da taratma yapıyorum tekrar. Evet. Bağlantıyı buldu. Buradan eşleştirmeyi yapıyorum. Eşleştirilsin mi diye soruyor ve tamam dedim. Evet, Bluetooth kulaklığımıza bu şekilde bağlanmış oluyor. Bu Bluetooth kulaklığı iki telefon bağlanabiliyor aynı anda. İki bağlantı yapılabiliyor. Bu tarz kulaklıklarda bağlantı ve eşleştirme açma kapama tuşuna uzun basma ile mümkün oluyor. Yaklaşık 4-5 saniye şeklinde uzun basılacak. Kısa basıldığı takdirde sadece Bluetooth kulaklık açılmış oluyor. Uzun basılıp kırmızı mavi ışık sürekli bir şekilde yanıp söndüğünde ise bağlantıya açık hale geliyor. Püf noktası budur. Videomu faydalı bulduysanız kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.